Evet, bir cuma günü yine Kırgızistan'dan kucak dolusu selamlarla başlıyoruz. Biraz yüzümüz gülüyor. Gülmesinin nedeni dolar endeksinin aşağı doğru geri çekilmesi. Amerika'daki veriler açıklandı. Beklentinin biraz aşağısına geldi ama beklentiler şu ana kadar hiçbir zaman tutmadığını bir önceki videoda söyledim. Bugünkü bu ikinci videomuz. Peki bu Bitcoin'e ve altcoin'lere, hani bizleri milyoner edecek altcoin'ler var ya, işte o altcoin yatırımcılarına nasıl bir etki edecek? Şimdi özellikle evet buranın altında kapatmış durumdayız. on beş dakikalıkta açtık. yüz iki nokta yedi yüzün altında kapattık. Demek ki büyük bir olasılıkla eğer buranın üzerinde kalmadığımız takdirde hedefin yüz iki nokta yüz elli. Bu da Bitcoin'in yukarı yönlü hareketini tetikliyor. Bakın burayı da bir on beş dakikalıkta bir açalım. Nasıl yukarı yönlü? Yani aynı e, dolar endeksine ters orantılı olduğumuzu daha önceki videolarda söylemiştik. Tablomuzu büyüteceğim. Evet, cep telefonlarından izleyenler var. Şöyle bir tablomuzu büyütelim. Ee, gördüğünüz gibi burada da yeşil mumlar on beş dakikalıkta hemen verilerin açıklanması, yani Amerika'daki istihdam dışı verilerin açıklanması, tarım dışı istihdam verilerinin açıklanmasıyla beraber yukarı yönlü bir hareket yaptığını görüyoruz ama bizler için önemli olan ne? yirmi dokuz binin altında evet gün kapanmış gibi gözükse de şu anda gözünü e, otuz bin beş yüz ama bizler için asıl önemli olan nokta neresi? Daha öncelerde söylemiştim. otuz bir bin sekiz yüz civarı. Evet, yukarı doğru çıksın şu Bitcoin. Eğer yukarı doğru çıkarsa da altcoin'ler doğal olarak bir noktada Bitcoin'i izleyecektir. O gün bugününü bilemeyiz ama Bitcoin çıktıktan sonra eninde sonunda altcoin'ler de yukarı yönlü hareket edecek. Şunu bir günlüğe döndürelim hemen e, geleceğiz. Daha önceki videolarımızda da söyledik. Burada bir yataylık söz konusu olacak. Yatay olması durumunda da altcoin'lerin e, hareket etmesine fırsat verir. Bakalım şimdi durum ne? Bu mor alanın üzerine mi çıkacağız? Yoksa aşağısında mı kalacağız? Eğer üzerine çıkacaksa otuz bir bin sekiz yüz üzeri artık boğa dönemi geldiğini açık ve net bir şekilde daha önceki videolarımızda söyledik. on altı binlerde e, girmiştik. Evet, e, burada bir bayrak formasyonunda oluşmuş durumda. Bu bayrak formasyonunun kırılım noktası da otuz bir bin yedi yüzden geçiyor ama otuz bir bin yedi yüze gelmişken şöyle düz olsun, bizim olsun, otuz iki bin bizler için artık bayrakları sallama zamanı diye düşünüyorum. Evet, R S I'de bir uyumsuzluk var mı? Herhangi bir uyumsuzluk yok. Şöyle bir hemen neye geçelim? Altcoin isteklerine geçelim. Şöyle bir yenileyelim. Ben de bu arada kahvemi içeyim. Kahvesiz çıkmadığımı biliyorsunuz.
Evet, e, Telegram grubunda da yazmışlardı. O, e, Pros'u inceler misiniz? E, Phoenix bir gün yirmi dört dolar olursa <laughs> bir bakalım. Evet, Jesus demiş, bu yazdım burada kalsın. İnşallah olur. Evet, P P, P P. P P'yi bir değinelim o zaman. Evet, şöyle bir drep var. Drep'e bir bakalım. Ee, Recep Hocama teşekkürler herkese. Hatta dün Telegram grubunda Recep Hoca ile konuşurken e, dedik ki ben e, yarın verilen ne olursa olsun, bakın ne gelse gelsin yönün yukarı olacağını düşündüm. E, düşündüm de ifade ettim. E, bakalım, evet, Hasan Usta dedi ki bin dört yüz T L olur mu altın? Zor yani, bu saatte zor. E, yani e, altın dolar partisinde geri çekilse bile dolar T L partisi var. Bir de mandalyonun diğer tarafı var. E, yani bu çerçevede Hasan Hocam özür diliyoruz ama bin dört yüz T L şimdi çok zor. Hatta bin yedi yüz T L civarları söz konusu olabilir. Aşağı yukarı birçok yorumlar zaten daha önce cevapladım. Ee, o zaman bir P P ile başlayalım. Gerisi gelir. Evet, P P. E, yapay zeka, yani bu yapay zekalardan güzel kar etmişik. P P'de bunlardan bir tanesi. Bunu Buz Partisi'nde inceleyelim. Çünkü e, geçmişi daha fazla Buz Partisi'nde. Evet, şimdi <laughs> düşen trendi kırdık mı kıramadık mı? Evet, şöyle tam kırdık derken altına atmışız. Gözünüz aydın diyemiyoruz hala. Yani özellikle şöyle söyleyeyim. <clears throat> yedi yüz bandı. yedi yüz bandının üzerindeki, pardon yedi yüz mü? Evet. Pardon yedi yüz demişiz ama yedi bin iki yüz sıfır nokta yetmiş iki bandı üzerindeki kapanışlar e, P P'nin düşen trendini kırdığını gösterir ve ondan sonra yönün yukarı çevireceğini düşünüyorum. E, tabii bir gözümüz nerede olacak yine? E, dolar endeksinde, Bitcoin'de. Yani dünya o elimizdeki shitcoin'lerden ibaret değil. Şimdi P P shitcoin dedik. Oradan P P'ciler kızacak ama özür diliyoruz. E, biliyorsunuz zaten P P'yi elimizde tuttuğumuzu e, herkes iki bin yirmi üçün ilk çeyreğinde yapay, yapay zeka, yapay zeka derken bizler yapay zeka iki bin yirmi ikinin sonunda toplamıştık. Çok güzel karlar yaptık. Hala alış noktamızdan çok çok uzak. Buraların kar satışı olacağını daha öncelerde söylemiştik. Zaten bizim oyun planımızda iki katında ana parayı çekmek. Eğer ana parayı çekemezsek sonra ne diyoruz? Hocam bu garibanın yüzü ne zaman gülecek? Gariban ne zaman akıllı olup ana parayı kurtarırsa o zaman gülecek. Şimdi başka bir formasyon var mı? Arasında sinyaller hala ufak da olsa devam ediyor. Yani şura, şu düşen trend bizim için çok çok önemli. Ee, hemen diğer yorumlarda direkt vardı. Evet, aklımdan gelenlerle başlayalım.
D R P'ye bir bakalım. D R P'de son durum ne? D R P'yi uzun zamandır incelemedim diye biliyorum. Evet. D R P, D R P, D R P, D R P. Yani şurada düşen trendi kırdı. Bakın trendler bizim için çok önemli. Yani az önce P P'de de çizdik ya. Trend kırılımı nasıl güzel bir kar verdi. Ee, şimdi burada bir trend var mı? Yok. Yani şurada bir trendimiz yok. Burada direncimiz var. Yani şuranın üzerine, hatta burayı bir çıt yukarı çıkartacağız arkadaşlar. Ee, kırk, evet. kırk bandı mı? kırk bandı mı yoksa burası mı? Yani asıl yükselişin yeri bana göre kırk altı bandı üzeri kapanışlar ama önceliğimizde kırk bandının üzerine atan bir direp görmek zorundayız. R S I'nin sinyal gelmiş, gerisini getirememiş. Ee, bakalım buradan hızlı bir toparlanan bir direp mi göreceğiz yoksa e, aşağı doğru geri çekilen bir direp mi? Ee, ama şu anda gördüğümüz şey ne? Düşen, yani düşen trendi kırmış, retest etmiş. Ee, şu anda bir yatayda var. Direkt, direkt yatayda. Bunun dışında herhangi bir şey göremiyoruz. Herhangi bir formasyon. Belki şurada bir W formasyonu var. Ee, şöyle ufak da olsa iğnelerden sayarsak W formasyonun kırılımında otuz yedi, otuz yedinin kırılımı beraber hedef kırk dört, kırk beş, kırk altı bantları olacağını söyleyebiliriz. R S I'de de bir sanki <laughs> w w w nokta com oluşmuş gibi gözüküyor. <clears throat> Evet, şöyle bir e, başka bir iki coin daha vardı. Onu kaçırdım. Ha, Pros. Pros'a hemen hızlıca bir dönelim. Pros. Pros'u biliyorsunuz. Ee, yani şuradayken almamalarınızı söylemiştik. Ee, neden? Çünkü hatta Pros'u Buz Partisi'nde inceleyelim. Daha net e, görsün. Tabii birçok coin düşerken Pros da bunlardan e, nasiplenir. Yani piyasa düşerken elimizdeki coin'in e, düşmemesini beklemek biraz zor. Pros da bunlardan nasibini aldı ama e, biz buradayken, yani bir doların üzerindeyken çok uyardık. Videolarıma da bakabilirsiniz. Arkadaşlar e, Pros'un token dağılımına baktığımızda bir, fiyat çok fazla, iki, mal boşaltma dönemi gerçekleşebilir dedik ki o dönem gerçekleşti. Sert bir iğne atmış, o iğneyi geri yemiş. E, Pros eğer yükseliş yapacaksa, bakın burada göstere göstere e, çizmişiz aslında şu bandın üzeri. Yani burası kaç? Aşağı yukarı <coughs> kırk dört ya, ama yani şuranın üzerinde kalsın. kırk dört değil de kırk bir. kırk bir bandının üzerinde kalırsa burada bir çanak e, durumu oluşmuş olur. Bak bu da güzel bir W çekmiş. Bu W'yu kaçırmışız. W'ları çok severim. Bir, düşen trend. iki, e, W formasyonlarını çok severim. Bu yatırım sinyali demektir. W çekmiş, yönü yukarı vurmuş. W fazlasıyla gerçekleşmiş ama e, maalesef kırk bandı. Bu da aşağı yukarı sıfır nokta kırk bandı üzerinde tutunamamış. E, Buralar alım konum. Yani W'nun retesti, W'nun retesti. Alalım mı satalım mı? Keyif size kalmış diyeceklerim. Bunlar e, dün Telegram grubunda da söylemiştik. Videoda da, YouTube videosunda, dünkü videomda demiştim ki yüzde onluk bir vurkaç yapacağımı e, Funda söyledim. O dün vurkaç yaptık. Ana parayı çektim. Kar kısmı içeride. Şimdi <laughs> e, yani yüzde on verdi. Temiz bir yüzde on verdi. Dün özellikle şu bantta aldığımı söyledim. elli elli bir bandında aldığımı söyledim. elli altı bandında da bakın dünkü e, yani dünkü mumun elli altıya da çıktığını gördünüz. Telegram grubunda da bir arkadaş aynı bizim gibi yapmış, güzel bir kar. yüzde on. E, piyasa belirsizken e, neden çok fazla almadım ya da neden e, alıp daha yukarılarda tutmadım? Çünkü piyasa belirsizdi. A B D'den gelecek İslam verileri e, daha netleşmemişti. Şimdi burada evet R S I'deki şişkinlik gitmiş mi? Asıl soru bu. Şimdilik indirmiş gibi ama <clears throat> yani şöyle söyleyeyim. E, buraya yüz lira attıysanız ben yüz lira, yüz lira oldu, yüz on lira. yüz lirasını çektim, on lirayı tutuyorum. Ben genellikle oyun stratejim budur. Koyduğum parayı kurtarmak. Eğer koyduğun parayı kurtaramazsan <laughs> sonra ne oluyor? Ağlıyoruz hocam. Garibanın yüzü ne zaman gülecek? Evet, yani şu iğnede kimse okutamadıysa diyecek bir şey yok. Yani şuradan alan bir günde üç katını vurmuş. Helal olsun. Eğer tabii vurduysa, ama bizler genellikle satmayız. Neden? <laughs> Milyoner olma uykusuna dalıyoruz. Yani bir günde üç katı verdiyse hemen oradan hesap makinesi çıkartıyoruz. Bir ayda ya da bir yılda biz milyarderiz arkadaş. Yok. Bu piyasa sizleri milyarder ya da milyoner etmek için yok arkadaş. Eğer kar alamazsanız piyasa, kusura bakmayın, coinleri <laughs> elinize verir. E, diyeceğim bu. Evet, buradan bir tepki yemiş. E, zaten alış nedenimizin bir nedeni buydu. Eğer buranın aşağısından kapanış yapsaydı stop olurdum. yüzde onla zaten karımı çektim. Ufak bir kısım kaldı içeride. E, onu da nereye kadar tutarım? Şu bant önemli. E, altmış bandı. altmış bandını alırsa da doğal olarak tekrardan yetmiş bantlarına doğru bir yolculuk eden fun görebiliriz. Evet, Pepe. Pepe, Pepeciler burada mısınız? Şöyle Pepecilerden kanalımıza bir destek isteyelim. Evet, Pepeciler, bir de Flokiciler var. Bunların ikisi birbirlerine rakip. Ee, bu arada dün S N M'yi inceledim ama sanki içime doğan bir şey var. Onu S N M videosunda söyleyeyim. Sanki bu hafta bir S N M hareket edecek gibi. S N M V I P. Zaten ikisi kardeş koy. Biri hareket etti mi diğeri de arkasından izliyor. Evet, Pepe. Pepe güzel. Yani şu bandı vermemiş. yüz elli bandını vermemiş. Buradan tepki yiyor. Bitcoin'le beraber paralel hareket ettiğini görüyoruz. Olası bir olası bir yüz yetmiş yedi bandı üzerinde kapanış yaparsa <clears throat> gözünü nereye dikecek? Kademeli bir şekilde iki yüz bantları. Onun da üzeri e, Neresi var burada? iki yüz otuz bandları. Şimdi öndeki sıfırları söylemiyorum yani. Onları siz ekleyin. Evet, diyeceklerim bunlar. P P'de durum var. Başka bir e, formasyon var mı? Şöyle bir arasayını da aşağı indirelim. Herhangi bir... Evet, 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 evet. Çok güzel bak. Bir şey varmış gibi ama o, o bir şey bizi korkutuyor şimdi. <laughs> Neden? Trende değer mi? Trende değerse kötü. Biraz daha geri çekilim olabilir. Yani eğer trende değerse ben alım noktası olarak e, görürüm. Zaten buradan aldırmıştık hatırlarsanız. doksan sekiz e, hatta biz tam buradayken tatildeydik. Biliyorsunuz bir ay video çekemedim. Haziran e, on üçünde on dördünde, yani tam on beşinde on üçü ya da on ikisi olması lazım. Telegram grubunda da e, yazışmalarımız duruyor. Dedim ki arkadaşlar Bitcoin <laughs> çok güzel e, piyasayı kan gölüne döndürmüş. E, böyle büyük bir bayram indirimi ki ben bayram indirimi dediğimde bizim Telegram grubu ve bizim takipçiler bilir. Büyük bir indirim gelmişti. Bu indirimi kaçıran <laughs> kaçırmış, bir daha kazanamaz. E, buradan Pepe'yi de gözüme kestirdiğini söyledik. Güzel, iki katı verdi. Ben ana parayı <laughs> çektim. Ana parayı çektim, kar kısım. İçeride eğer buraya doğru bir değerse şöyle söyleyeyim, yüz seksen ve yüz doksan bantlarında sattım söylemiştim. Eğer buraya değdiğinde burada eğer yüz lira sattıysam gelip burada elli liralığını alırım. elli lirayı da dokunmam. Neden? O kar. Kar cebe yakışır. Ee, diyeceklerim bunlar. Ee, bunun dışında arasında çok fazla bir günlükte şişkinlik yok. Eğer yükseliş yapacaksa hala yolu açıktır diye düşünüyorum. Bakın kanallar ve düşen trendler ya da yükselen trendler bizler için çok çok önemli. Düşen trend, düşen trend özellikle trendin kırılımıyla beraber ben oyuna girmeyi çok severim. Ee, burada kaçıranlar özellikle dedik ki P P'de yüz bandı üzerindeki kapanışlar zaten yükselişin sinyali olur. Evet, geldik hemen bir Floki. Floki'yi inceleyelim. Ee, burada dikkat edilmesi gerektiğini çok açık ve net bir şekilde söyledik. Çok aşağılara doğru sar. Evet, şimdi Floki. Floki alım konumunda. Yani açık ve net Floki alım konumunda. Buradan alalım. Alalım. Bence alalım. Ee, evet, sıkışma alanına giriyor. Floki. Flokiciler buradan Flokicilerden şöyle bir güzel bir destek isteyelim. Ee, özellikle bakın bugün de gözüme Floki'yi kestirdim. Şu anın kırılımı üç yüz bandı. üç yüz bandının kırılımında Floki sert hareket eder. bir değmiş, iki denemiş, üç, dört, beş kez denemiş. Artık kıramıyorsa diyecek bir şey yok. Ee, şu anda yani tabloya baktığımızda bakın düşen trendler satış noktasıdır. E, trende değilinde. Yükselen trendlerde de trende deyim noktaları alım noktası. Trendden uzaklaştığında teması kestiğinde de kar satışları yaparsınız. Evet, e, üç yüz bandına doğru bir hareket edecek mi? Bana göre evet, denenebilir mi? Evet, bir deneyebilirim. Ufak bir şey atıyorum. Telegram grubu burada mısınız? Bakın alıyorum. <laughs> Yazmayacağım bu sefer. E, akşamki canlı yayında belki söyleyebilirim ama bu sefer yazmayacağım. Ee, şöyle videodan izlesinler. Evet, diyeceklerim bunlar. Floki. Floki'de tablo hoşuma gitti. Pepe mi Floki mi? Floki, Floki mi Pepe mi? İkisi de meme coin. İkisi de <laughs> bakalım. Evet, ilginç ilginç şeyler var. Ee, geçtik geçtik hemen bir S N M'ye bir bakalım. Sanki S N M bugün e, yani bu hafta bir hareket yapacakmış gibi geliyor. O hareket geliyor mu? Geliyor mu gelmekte olan S N M'ciler? Bakın düşen trend kırılmış, e, sert bir hareket yapamamış. E, özellikle şöyle söyleyeyim, elli bir bandının kırılmasıyla beraber sert hareket edebilir. Ama buradan oraya zaten güzel bir kar. E, yani burada alırım. Burayı vermediğini görüyoruz. Aşağısına stop koyarım. E, yani otuz kaç burası? otuz altı bandına stop koyarım. Buradan alırım. E, pozisyonumu elli üç bandına kadar tutmaya çalışırım. E, red yediği yer neresi? Red yediği yer kırk altı bandı. kırk altıdan sonra zaten elli üç bandı gelir ama yüzde on beş, yüzde yirmi, yüzde yirmi beş güzel bir kar oranı e, bana yeter. Sizlere yeter mi bilmem ama bakalım. S N M. S N M yeter artık, beklettin. E, daha önce vurmuştuk. Çok güzel bir kar yapmıştık hatırlarsanız. yüzde yüz elli kat, yani yüz elli kat yapmıştık. Güzel paralar cebe atmıştık. O yüzden kar her zaman <laughs> cebe yakışır. E, V I P'e bir bakalım. Hadi. Rakibi V I P, V I P, V I P. V I P'i hadi U S D partisini açtık oradan. Evet, V I P hala düşeni kıramamış. Çok ilginç. Çok ilginç. Eğer V I P düşeni kırarsa şu an acısını artık çıkarması lazım. Uzun e, bakın e, düşen trendi kırılırsa giriş için hazırlanın dedik. E, hala o giriş gelmedi. E, takip edenler için eğer düşen trend ne zaman kırılır derseniz e, sıfır nokta sıfır elli bandı üzerinde kapanış yaparsa evet V I P'de kırılım gelmiş demektir. Diyeceklerim bugün bu kadar. Videomuzu beğendiyseniz kanalımıza destek olmayı da unutmayın.